Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma abone olup like, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yorumlarda yazabilir misiniz? Oynayayım. Ben takım tartışmasını oynayayım. Ondan sonra Ondan sonra klasik oynayacağım arkadaşlar. Siz siz her şeyi istiyorsanız her şeyi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ya çok kızdı. Çok kızdı ya. Hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar like yapmayı unutmayın, yine abone olmayı unutmayın gösterdiğim gibi. Tabii ben arkadaşlar böyle batlı oluyor tabii. Evet. Ben bakın ben bot yapacağım. Bakın ben bunun içindeyim. Botun çıktım. Gördüğünüz gibi ben bir bakacağım. Arkadaşlar sesini biraz açayım arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar buradan kaçmış. Oradalar. Hadi öl öl öl. Öldü. Bayıldı arkadaşlar bu. Şimdi yerine gidelim. Oh, oh, çok kötü vuruyor. Ya. Lan ben senin ağzını kırıyorum. Ya can basıyor ya. Salak. Lan sarıklı mı oynuyor bu? Arkadaşlar ben noob oynadım sanmayın. Oha. Adam birden noob ya. Oho.
Ben sizin işinize başlarım. Şöyle silahımı. Arkadaşlar ben, ben şunu yapamıyorum. Size bir söyleyeyim. Ee, e, şimdi arka, e, onları şöyle gidiyorsunuz ya. Arkadan giderseniz onlar e, ne olduğunu anlayamaz. Siz öyle yaparsanız daha iyi çabucak oy, oyunu bitirirsiniz. Arkadaşlar noob oynuyorsa. Tabii. Ay tabii arkadaşlarınız diyeceğim. Hmm, arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölümde pompalıyı seçmiştim. Ah, benim karakterlerim var çünkü. Canım çok ciddi abi. Ne oldu abi ya? Arkadaşlar. Ben donuz. Canım. Ha, gördüm. Gördüm abi. Şurada. Arkadaşlar şuradayım. İşte bu. Gördüm onu. Çıksın ortaya. Lan. Altta o altta. Bak. Ay bunun çok... Lan. Arkadaşlar canını çok azaltmıştım ya. Öldürürler mi? Lan. Sen oradan ateş edebilirsin. Ben kazandırdım arkadaşlar ya. Biliyor musun? Arkadaşlar. Çok yapıcı ama ama orada çok sinirlendim ha. O adama. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, şimdi ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Adam öldürüyorum. Çok iyi. Ben buraya saklanayım. Ve bakalım. Adamlar beni görmeden. Ne yapacağım? Artık onları arkalayacağım. Daha bazı planlar var mı? Ha, bazıları arkaladığınızda bazıları duruyor. Yok. Ha hep duruyor canım. Tamam. Nerede adam? Tamam da ilk tane aldığını gördüm. Nerede? Nerede? Ya ben ben adamları bulamıyorum. Bunlar adamları tek atıyor ya. Bak ben dümdüz gideceğim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ya sen burada ne yapıyorsun? Burada Ali İhsan Arvas var abi. Akıllı olacaksın, tamam mı? Tamam mı? Tamam abi. Oo, vallahi da bir billahi da bir o öldüremediler bebekler. Ha, bunu dürbünü var. Nerede nerede? Şuradan çıkacaklar. Şurada. Ha, şurada. Ey lan eğilme tuşuna basılmadı ya. Şöyle ya. Lan yardım edin yardım. Lan. Gel gel bir. Bir gel. Bir. Üç gel. Üç sen. İki gel. Arkadaşlar ya. Bildiğimiz adamlar. Yok bildim. Ah ah. Ah kız, ah kız. Aa, benim leşimi gördün mü? Leşimi. Salak, ben çok iyi oynuyorum. Oo, yes, geçiyorlar. Ne oluyor artık? Hadi kız koşalım hadi. Bakın benim de kedim var. Şu değil mi şu? Bakın adı Boncuk. Boncuk çıksın arkadaşlara göster kendini. Boncuk. Boncuk. Ha bak çıktı. Bakın Boncuk. Bak, aa! Gördün, gördün mü? Boncuk çıksana. Ha, bakın burada. Arkadaşlar saklanıyor arkadaşlar, korkuyor ya. Orta seni duymadı. Sen ne beni duymadın? Aa, bunu mu alamadım? Oh, kim vurdu? Gördüm. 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 Gördüm.
Lan gelsene de beni kurtarın. Şu doğal olan. Lan. Gelin lan. İşte, işte sor. Abi hep başı bulur. Şimdi klasiği açalım. Aç. Tamam kurtar kurtar. Oh aslansın. Oo. Yep boy. Uy uşum. Oh hey. Arkadaşlar şimdi bakalım. Şunu açalım. Bakalım hadi. Spor yapıyoruz şimdi. Hop. Ba. Yes. Baba. Yes. Baba. Yes. Baba. Yes. Baba. Yes. Baba. Yes. Baba. Arkadaşlar şimdi son hoy. Arkadaşlar şuna bastığınızda Prefire yüklen P U B G, ben diğer videolarımızda da P U B G de çıkacağım arkadaşlar. Siz isterseniz tabi yorumlarda isteyin. Ben Roblox çekerim. Oho, siz ne isterseniz çekerim arkadaşlar ben. Siz ne isterseniz çekerim. Arkadaşlar işte arkadaşlar çok iyi bir oyun. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi atlayalım şuraya. Arkadaşlar skin güzel mi? İkisini de birleştir. Oo. Hemen koş koş. Arkadaşlar ya.
Hmm, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi ee, hmm, nasıl? Yuh ya. Arkadaşlar tekrar girip gelelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. İsterseniz her şeyi çekerim ben ya. O kadar yakışıklıyım ki. Oh be. Oh be ya. Ben proyum. Siz bir arkadaş. Ben bir proyum. Siz de prosunuz. Bilmem agıl. Ay no. Aa! Orayı izlemiştim. Atlamı Ahmet Aga, ona da like atmayı unutmayın. Bütün YouTuber'lar like atmayı unutmayın. Ve bana da like atmayı unutmayın. Yine aynı yere atlayacağım. Öcümü, öcümü nasıl diriliyordu? Ödümü mü? Öcümü. O hücum, hücum da var. Onu diğer videolarda oynarız isterseniz arkadaşlar. Hmm. İnelim. Konuş aç. Bakın. Aynı şey değil mi? Evet, aynı şey yap. Şunu. Bak adam aynı yere atlıyor. Bak döverim. Bak bak. Buk, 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 buk. Nasıl? Arkadaşlar bir, arkadaşlar bir daha gelelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer sen orada iki defa hileyle öldüm. Ama iki defa hileyle öldüm arkadaşlar. Nasıl bir hileydi ya? Arkadaşlar arkadaşlar e, ben on tur atacağım. Cezam bu. bir bir iki üç dört beş yedi altı sekiz dokuz on. Bir de tek hayatta atladım arkadaşlar. Dur bir şey düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Çok hızlı geliyorum şimdi. Ben bir gençim. <clears throat> Fotoğraftan altında bir çocuk. Ama anne. Ama han. Kahları. Ları. Allah. Hı hı. Bak şimdi, şimdi görüyorsunuz ya. Bom. Şimdi ben Boncuk nerede? Boncuk. Heh. Boncuk. Heh. Şuraya düşelim arkadaşlar. Hemen Ferrari alıp başka bir yerde loot atacağım. Aa, kimse atlamıyor buraya hemen. Ya ne yapayım poşet taş. Ona şöyle inelim. Arabayı aldım mı? Ben çantayı almadım. Arkadaşlar şimdi turbaya basalım. Bir bakalım. Aa, lan ben burada. Oynadığım oyunda ya. O kim vurdu? Kim vurdu la? La? Kim vurdu?
Ali.
Arkadaşlar kim vurdu? Ya. Arkadaşlar kim vurdu? Tam görmedim. Siz görmüşseniz yorumlarda yazın. Arkadan mı geldi? Hemen şurada bir lootlayalım. Bana. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Heh, şunun içine girelim. Arkadaşlar. O. Aa. Hmm.
Arkadaşlar bozuk yerimi sıçan, yerimi mıçan. Arkadaşlar yanında yakında şarkıma gelecek. Ona da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yazın yerimi sıçan, yerimi sıçan. Güzel oldu P U B G Mobile. Bana bilemem, sana bilebilir, sana olabilir, bana olamaz. Biraz filmleri gel biraz, gel biraz Fortnite'a. Öyle dedim. Şarkım böyle bitmiyor. Devam ettiriyorum. Çalışıyoruz. Elim çılan, elim çılan. Sen misin ula, ben deniz ula. Hop. Arkadaşlar. Oo, bakın ne geldi. En sevdiğim silah. Uuu, A K bomba. Ama almışım. İstemem. Bakın kim var mı? Oo. Oo, öldü. Arkadaşlar bir sefer ölmedik. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Bir başlama oldu. Hemen gel. Aa, bölge. Ben şey almışım arkadaşlar. Bölgemi çok seviyorum.
Ah ah. Git git git. Nino nino. Arkadaşlar her gün bir video çekeceğim. Hmm, çıkılmıyor arkadaşlar. Hmm.
Sus, sus, I jump, I jump, I jump. Ha, ha, I jump.
Arkada adam mı var?
Vallahi alayız.
Arkadaşlar.
Ya.
Adam nerede? Yorumlarda görmüşseniz yazın ya, ben hiç görmüyorum. Oho. Gördüm. Arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hmm, şimdi ne yapacağız arkadaş?
Dünya sonun en oyuncusu.
Adamın adamın kellesini alacağım. Ne? Arabam nerede? Arkadaşlar ben yanlış mı görüyorum? Arabam mı? Nerede ben yanlış? Gerçekten arabam yok ya. Adam kaçırmış.
Dünya sonun olayız.
Ne? Ben öleceğim Allah'ım. sekiz yedi canlı. Canlıdan birisi benim. Hop geçtik. Şarkı çalıyor, onu yüzden açtım sizin için. Oo, araba bozuk. Gelsin. Adam kaçtı. Altı kişi kaldı. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben güvenli bir çocuk. Ne? Bir Ali alanı gördüğünde. Aa, bu adam gelme alay mı? Hemen koşayım arayama geleyim. Hayır. Hayır.
De benim ben düzgün silah almalıyım. Ne silahı ya? Pompalı ne ya? Düzgün silah yok mu ya? Şimdi biz öldük. Ya arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi. Bye.